Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, bugün 7 Mart 2024. Ne anlatacağım bugün? Bugün size önce Netflix'te gösterime giren bir mini diziden söz edeceğim. İsmi Büyük Bir Alkış. Oyuncuların kim oldukları çok önemli değil. İyi oyuncular var, çok kaliteli oyuncular var. Fakat ben filmdeki oyunculardan ve oyunculuktan daha önce filmin senaryosu üzerinde durmak istiyorum. Çok iyi çekilmiş bir film. Oyuncular çok başarılı. Yönetim harika. 28-30 dakikaya geçmeyen kısa bölümler halinde çekilmiş. O da çok iyi. İnsanı sıkmadan filmin bitmesini sağlıyor. Çok mu akıcı, çok mu tempolu? Yok. Bu soruyu soranlara ben de şart mı diye karşı soruyla cevap veririm. Hayır. Ama filmin senaryosu bana göre mükemmel. Çocuklarımızı çok sıkıyoruz. Çocuklarımızı bunaltıyoruz. Ben benim kuşağıma sesleniyorum. Yahu bizler bile annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, büyük annelerimiz tarafından bugünkü çocukların sizlerin çocuklarınızı sıkıştırdığınız kadar sıkıştırmıyorlardı. Biz çok daha özgürdük. Bu ne ya? Bu vesayeti kaldırın bu çocukların üzerinden. Artı çocuk yapmak sözünden derhal vazgeçelim. Milletçe çocuk yapmak sözünden vazgeçelim milletçe. Ve gençlere, orta yaşlılara, evli çiftlere, evlenmemiş olan birlikte yaşayanlara çocuk yaptınız mı? Kaç çocuk yapacaksınız gibi sorular sormayalım. Çocuk yapılmaz. Çocuk ne ya? Çocuk makarna mı? Çocuk su böreği mi? Kaç çocuk yaptın? Bırakın böyle şeyleri. Bir çocuğunuzun olmasını istiyorsanız şartlarınızı iyi kontrol edin. İktisadi şartlarınız, sosyal şartlarınız bir çocuğun önümüzdeki süreçte, yani dünyanın rekabette artık zirve yapacağı süreçte yaşıtlarıyla rekabet edebileceği eğitimi alamayacak şekilde kötü ise çocuğunuzu sevmekten, okşamaktan vazgeçin. Ey dedeler, büyük anneler, çocuklarınıza hadi bakayım çocuk yapın gibi saçma sapan aptalca tavsiyelerde bulunmayın. Bırakın. Ben Büyük Bir Alkış filmine öncelikle bu açıdan baktım ve tabii ki bir de artık dünyaya gelmiş ya da dünyaya getirilmiş bir çocuğa anne babanın, öğretmenlerin, çevresinin bakışları açısından izledim filmi.
Ben de iyi bir matematikçi değildim. Matematik zekam benim de yoktu. Sözelde daha iyiydim öğrenciliğim sırasında. Bana ne annem ne babam ne diğer büyüklerim matematik yap bakayım demediler. Rahmetli dedeciğim daha henüz ilkokula gitmezken kerahat cetvelini öğretmişti bana, çarpım cetvelini. Hala şak diye çarpıyorum ama ne? Bana ne faydası var? İşte filmde öyle birkaç sahne var ki bence müthiş. 14 yaşında bir delikanlılık evresindeki bir çocuk, öğretmeni çocuğu babasına annesine şikayet ediyor. 3 kere 7 kaç eder diye sordum. 66 dedi. Baba başlıyor kahkahalarla ama sinirden kahkahalarla gülmeye ve çocuğunun aptal olduğunu düşünüyor. Neymiş? 3 kere 7'nin 21 ettiğini bilememiş. Anne ise tabii ki evladını savunma içgüdüsüyle hareket ediyor. Ama 2 kere 2'yi kaç eder diye sorduk mu diyor. Babası diyor ki yahu diyor, 3 kere 7 21 eder diyen cevap veren bir çocuktan bahsediyoruz falan. Böyle saçma sapan absürt tartışmalar bir çocuk üzerinden. Nitekim annesi oğlunun 2 kere 2'nin 4 ettiğini bilmesine çok seviniyor, çok mutlu oluyor. Sanki sanırsınız matematikçi bir çocuk yetiştirmiş. Ya bırakalım, geçelim, gidelim bunlar artık ya. Gelişmiş dünyanın çocukları nerede yetenekliyse orada devam ediyorlar. Hele günümüzde bu hesap makinelerinin olduğu bir dönemde. Bilmem, benden çok az yaşça büyüktü. Şevket Bağırkan'dı ya da Bağırtan'dı, unuttum hocamızın adını. Asistandı. Ticaret matematiği miydi, istatistik miydi? O hocamızdı Sultanahmet'te, İktisadi Ticari İlimler Akademisi'nde. Ben seyahatlerimden birinde küçük bir kanon hesap makinesi almıştım Kilis'ten. O zamanlar kaçak tabii, neyse çantayı cebimize koyduk getirdik, yalan yok. Sınavda asistan ama aynı zamanda hocamız olan Şemsettin Bey'e hesap makinesini kullanıp kullanamayacağımı sormuştum. Ne demek dedi, nasıl kullanabilir? Tabii ki kullanamazsınız, mümkün değil. Hiç kimse kullanmıyorsa siz de kullanmayacaksınız. İyi de demiştim, ben hayatımın her saniyesinde sınav mı olacağım? İhtiyacım olduğunda çıkaracağım bu küçük kanonu, elektrikli pilli makineydi. Çıkaracağım, çarpacağım, vereceğim. Karekökü alacağım. Yani bu kadar saçmaydı ki hala bu çocuklara eğer bunlar ezberletilmeye çalışıyorlarsa yapmayın ya. Vazgeçin. Aksine o çocuk 3 kere 7 21 demek yerine 66 demişse bundan yaratıcı bir zekası olduğunu bile çıkarabilirsiniz. 3 kere 7 21. Bakınız yaratıcı Devlet Bahçeli gibi yapayım ben de. Ama mizah yapmıyorum ben. Ben samimi söylüyorum. 3 kere 7 21. Öyle mi? Peki doğru. 3 kere 21 kaç eder? 63 eder değil mi? 63'e 3 ekleyin. 66.
Demek ki 1, 2, 3 rakamlarının yanına 7'yi de koyduğunuz zaman bunun türevlerini alırsanız, isterseniz çok rahat 66'ya ulaşabilirsiniz. Bakınız canlarım, üstüne basa basa bir kez daha söyleyeyim. Günümüz dünyasında ve gelecek dünyasında bilgiden çok daha önemli olan şey yaratıcı zeka. Bilgi dediğiniz ne ya? Bilgi dediğiniz ne? Klavyeyi kullanmayı bilen, laptopu, bilgisayarı, cep telefonunu, akıllı telefonları kullanmayı bilen bir 6 yaş çocuğuna Karlofça Anlaşması kaç yılında yapıldı biliyor musunuz diye sorun. Elindeki şeye yazsın Karlofça Anlaşması kaç yılında yapıldı diye arama motoruna. Karlofça Anlaşması'nın kaç yılda yapıldığını öğrensin. 3894 kere 3605 bilmem kaç kaç eder diye sorun. Pıt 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 bassın hesap makinesine, akıllı telefonun şık diye versin cevabını. Ya bunlar bilgi, bilgi artık dünyanın ulaşılması en kolay şeyi bilgi. Bilgiden önemli olan şey sahip olduğunuz bilgiyi yorumlayabilmek. Sahip olduğunuz bilgiden yaratıcı zekanızla bir şeyler çıkarabilmek. Profesör İbrahim Öztürk dün bir X ya da internet, Twitter'da harika bir yaratıcı zeka örneği paylaştı. Bakınız, müsaadenizle size onu okumak istiyorum. Diyor ki, girişimcilik fikir ve risk almayı gerektirir. 500 bin dolarlık evini satamayan bir kişi ilan vermiş. 1 dolar yatırarak katılanlar arasında noter huzurunda yapılacak bir çekilişle bir kişi evin sahibi olacaktır. 1 dolarlık riski herkes alır. Ve ödül büyüktür. Ve 2 milyon katılım olur. Sahibi evini 2 milyon dolara satmış, bir şanslı kişinin ise 1 dolara evi olmuştur. Canlarım, İbrahim Hoca'nın anlattığı bu örnek, verdiği bu örnek matematik zekanın değil, matematik bilgisinin, matematik eğitiminin de değil, yaratıcı zekanın ürünüdür. Önümüzdeki dünyada girişimcilik en büyük meslek olacaktır. Hep sayarım: iletişim, yardımlaşma, uzlaşma, paylaşma ve dördüncüsünün yaratıcı zeka olduğunu söylerim. Ancak bugün Türkiye'de bunun ne yazık ki imkanının da olmadığını hatırlatırım. Ama artık tekrarlıyorum. Her şeye rağmen bu ilk dördünü yapın. İletişim sağlayın. Çocuklarınızı birbirleriyle iletişim sağlayabilecek yetenekte yetiştirin. Onlara yardımlaşmayı öğretin. Onlara uzlaşmayı öğretin. Hırlaşmayı, kavga etmeyi değil, aslan oğlum benim, kodumu oturt diyen babalardan olmayın. Sakın ha. Ve tabii ki mevcudu paylaşmayı öğretin. Bu dördünü yaparsak zaten dünyada savaş kalmaz. Ondan sonra yaratıcı zekaya devreye girer. Dünya nüfusu 1 trilyon oluncaya kadar bu dünya bu insanlığa yeter ya. İnanın kaynaklarıyla da yeter, her şeyle de yeter. Bütün mesele bunu başarabilmek. Çocuklarınızı sıkmayın. Çocuklarınızı telefonla oynuyor diye onlarla kavga etmeyin. Onları azarlamayın, onları küçümsemeyin. Hele çocuklarınıza sakın ola aptal, bir boktan anlamıyorsun gibi saçma sapan aptalca lafları sakın etmeyin. Bırakın yahu. Bırakın, onun yeteneklerini çözmeye çalışın önce. Neye yeteneği var? Pilot olacaksa bırakın pilot olsun. Sanatçı olacaksa bırakın sanatçı olsun. Futbolcu olacaksa hemen gönderin futbol okullarında futbolcu olsun. Ama en iyisini olsun. Yarış atı olarak değil ama en iyisini yapma duygusuyla hareket etsin. Başarılı olma duygusuyla hareket etsin. Para kazanma. Para kazanma. Ne demek yani? Ya başarısızsanız istediğiniz kadar hedefiniz para kazanmak olsun. Kazanamazsınız. Para başarı getirmez ama başarı parayı getirir. Lütfen bütün çocuklarımız adına, bütün gençler adına annelerden, babalardan, dedelerden, büyük annelerden istirham ediyorum. Lütfen çocukları baskılamayın. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Lan derim ben de. Senin zamanın neydi ki senin zamanında böyle şeyler olsun? Biz uzay filmi diye Baytekin izlerdik. Çocuklar Baytekin mi izliyor yoksa oturdukları yerde karşılarında ekranla PlayStation'da uzayda gezinti mi yapıyorlar? Etmeyin, eylemeyin ya, bırakın ya. Bırakın çocukların yaratıcı zekaları gelişsin. Yaratıcı zekası olmayan çocuk gelecekte hiçbir işe yaramaz. Türkiye'nin bugün en büyük sorunlarının başında yaratıcı zekaları olmayan çocuklara sahip olmak geliyor. Ve o nesiller geldiler geldiler işte gördünüz ne hale geldiler. Şimdi bakın size bana göre yaratıcı zekası ve düşünme yeteneği yüksek bir genç kızımızı tanıştıracağım sizinle. Lütfen buyurunuz hep beraber izleyelim.
30 tane koyunu götürmek için elinizde böyle bir avuç ot yeterli. O otu 30 koyuna gösterdiğiniz zaman 30 koyun da gelir peşinizden, 300 koyun da gelir. Bizim insanımız alışmış. 3 liralık makarnayı şu an 33 liraya yiyoruz. 3 üniversite okuyanlar benimle birlikte CNC tornacılık yapıyor. Bakın ellerime, ben erkek mesleği yapıyorum. CNC tornacılık yapıyorum. Neden? Neden yani? Gemiciklerin de var, yatçıkların da var, saraycıkların da var. Ben de 2+1 evde 8 bin lira kirayı 17 bin lira maaşla nasıl ödeyeceğim diye düşüneyim durayım. Sonra da de ki ben Kur'an okuyorum, ben namaz kılıyorum. Kur'an da okumuyorum, namaz da kılmıyorum abi. Seninle aynı dini paylaşmak istemiyorum. Müslüman olarak doğdum, sen Müslümanlıktan beni soğut. Hani nerede, ne zaman metroya bindin çıktın? Ne zaman bir bisiklet alıp bir insanın yanından geçebildin? Kılık değiştir ya. Ya yiyorsa kılık değiştir. Tak maske tak, sakal tak, saç tak, peruk tak. Bir şey yap. De ki Recep Tayyip kimdir arkadaşım, seviyor musunuz de ya. Size bir iyiliği dokundu mu de ya. Diyemez. Yürek lazım. Bu ülkeyi sal.
Sanmıyor da. Sonra ekonomi soruyorsunuz bana. Siz sorduğunuz sorudan memnun musunuz? Ben şu anki mevcut olan partiye bir kere bile oy vermedim. Neden vermedim? Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum ben. Daha reşit olmamış çocuğu sen kendi mitingine götürdün. Neden? Miting kalabalık gözükecek. Neden? Milyonlar Tayyip'i karşılıyor. Sonra da benden 16 yaşındayken zorla götürdüğüm mitingin adamı için oy istiyorsun.
Genç kızımızı izlediniz. Konuşmalarını dinlediniz daha doğrusu, değil mi? Büyük ihtimalle de dikkatle dinlediniz. Bize bu çocuklar lazım. Efendim başörtüsü var. Tamam, hatta İmam Hatip Lisesi mezunu. Ama kabullenmeci değil, sorgulamacı, itirazcı. Harika. Ve haklı olarak itiraz ediyor. Yani ben tornacı mı olacaktım, tornacı mı olmalıydım diyor. Bu çocuk üzerinde kim bilir nasıl baskılar kuruldu ya da kim bilir eğitim görmesinin önüne ne biçim engeller çıkarıldı. Buradan Recep Bey'e sesleniyorum. Recep Bey, bu videoyu izlemeye yüreğiniz dayanır mı? Efendim? Dayansın. Bu video ve bu video gibileri izleyin. Hele bir çıkın sokağa. Hele bir çıkın sokağa, sizi tanımasınlar ve siz onlara Recep Bey'i ya da Recep Tayyip Erdoğan kimdir, hakkında ne düşünüyorsun diye bir sorun. Sorun, sorun. Sorun da bakın ne cevaplar alacaksınız, görün. Zaten size yalamalık, yalakalık yapanların gelecekleriyle ilgili hiçbir pırıltı yok demektir. Onlar gelmiş gidecek olanlardır. Geçtiğimiz günlerde zannediyorum anlatmıştım, söylemiştim. Bir öküzün baktığı olayı kavrayabilme, algılayabilme süresi 16 saniyemiş. Yani bir öküz trene bile baksa o trenin giden medeni bir araç olduğunu 16 saniye sonra ancak algılayabilirmiş. Bu zoolojik bir öküzlük. Hayvanat bahçelerinde, sokaklarda, hala kırsal alemde bunlardan çok var. Ama bir de politik öküzlük var. Bu politik öküzler ise baktıkları şeyi ömürlerinin sonuna kadar algılayamıyorlar. Bir şeyler görüyorlar ama gördüklerinin ne olduğunun farkında değiller. Ya bundan kurtulacağız. Zoolojik öküzlerin bize çok faydası var. Etinden, sütünden, tırnağından, derisinden, kemiğinden ama bu insanlığa faydası var abi, öyle ya da böyle var yani. Ama zoolojik öküzlerin var. Politik öküzlerin insanlığa zararından başka hiçbir şeyleri yok yavrum. Hiçbir şeyleri yok canlarım. Lütfen ülkemizde politik öküzler değil, zoolojik öküzler yetiştirelim, et fiyatları düşsün. Düşer. Ne kadar çok yetiştirirseniz o kadar çok düşer. Politik öküzler yerine de Politik insan yetiştirelim. İletişim kurabilen, yardımlaşabilen, uzlaşabilen, paylaşabilen ve zekasını yaratabilmek için kullanan politikacılar yetiştirelim. Yetişmesi için daha doğrusu fırsatlar, imkanlar hazırlayalım. Şimdi sizlerle sosyal medyadan alıntıladığım bazı mesajları paylaşacağım canlarım. Profesör Doğu Ergil önce bir rapor yayınlıyor. Diyor ki, Türkiye hukukun üstünlüğü ve işlemesi indeksinde 142 ülke arasında 117. Temel Haklar İndeksinde 142 ülke arasında 133. Basın Özgürlüğü İndeksinde 180 ülke arasında 165. sırada. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiserinden Türkiye raporu. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmaması anayasal düzeni zayıflatıyor. Ya. Bizi bundan daha güzel ne anlatabilir ki? Bu anayasal düzen zayıfladığı için Türkiye Cumhuriyeti Devleti ekonomik ve sosyal sorunlarını ve dış politikadaki sorunlarını çözemiyor. Eğer hukukuna güvenilen, yargılarına güvenilen, iktidarlarına güvenilen bir ülke olsak, demokrasimize güven duyulsa, bizi yönetenlere güvenilse, Türkiye bu ekonomik sorunlarını 2 kere 2 4 eder denildiği kadar kolayca çözer. Ama öbür türlü eline en hızlı hesap makinesini verseniz bile kullanmayı bilemeyeceği için çözemez canlarım. İnsanlar genellikle güvenlik ile hukuk arasında tercih yapmak zorunda kaldıklarında güvenliği tercih ederler. Hukuksuzluk güvenlik sorunu yaratıncaya kadar. O zaman anlarlar ki, yani hukuksuzluk güvenlik sorunu yaratınca anlarlar ki hem güvenliklerini hem hukuk ve adaleti kaybetmişlerdir. Bu da Profesör Doğu Ergil'in bu haberlerden, bu sıralamalardan sonra yaptığı yorum ve şöyle bağlıyor Ergil Hoca. Akıllı uluslar bu gerçeği görür, akılsızlar yaşar. Ya yaşamadan tecrübe sahiplerinden görerek biz de öğrensek, düzeltsek, uygulasak olmuyor mu? <laughs> Olmuyor abi. Halbuki bizim atalarımızın çok güzel sözleri de var. Bir serencem bin nasihattan iyidir demişler, değil mi? Evet, yani ille bir defa bir serencem çek. Yaşa bir kere. <laughs> Ben güzel dediğime bakmayın. Ben doğru bulmuyorum aslında bu tür atasözlerini. Bunlar insanlığı nasihattan uzaklaştırıyorlar. Bakınız, pratik ayrıdır. Pratik yapmak için ille de bir şeyin acısını duymak gerekmez.
Bir konuda nasihat alırsınız, bilgi sahibi olursunuz, bilenleri dinlersiniz, bilenlerden öğrenirsiniz, kendi bilgilerinizle harmanlarsınız, sonra onu laboratuvarda denersiniz. Zaten o zaman merak etmeyin, en az zararla çıkacaksınız. Zararınız olsa bile en az zararla çıkmış olacaksınız. O bizim zamanımızdaydı, evvelden de geçti gitti artık. Günümüz dünyasında böyle bir şey yok. Günümüz dünyasında her şeyi, her türlü görsellik imkanını kullanabilirsiniz. Kullanmalısınız da canlarım. LDP eski genel başkanlarından Cem Toker ise şu arkamda gördüğünüz tabloyu yayınlarken şöyle de bir yorum yapıyor. Diyor ki, Cumhuriyet tarihinin bence açık ara en başarısız yönetimi, yani Erdoğan yönetimi. Sadece ekonomide değil, her alanda. Eğitimde, sağlıkta, adalette, dış politikada, asayişte, sınır güvenliğinde, afet kriz yönetiminde, çevrecilikte, her alanda. Ve bir başka paylaşımında sevgili Cem Toker şöyle bağlıyor. Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi 1 trilyon dolarlık gaz bulduk diyenle emekliye verecek paramız yok diyen aynı siyasetçi. Bakalım yiyen aynı seçmen olacak mı? Az önce videosunu izlettiğim başörtülü İmam Hatip Lisesi mezunu genç kız gibi seçmenlerimiz olursa yemezler. Ama o çocuğumuzun, o genç kızımızın okuduğu okuldan mezun olmuş ya da olmamış. Ama 1400 sene öncesinin uygulanması bugün mümkün olmayan kurallarıyla yetiştirilmiş olanlar 30'una bir tutam ot yeter. 30'una bir tutam ot yeter. Bir tutam ot yetermiş. Evvelden tabii ki görsel gerçekçilik, sanal gerçekçilik yokmuş. Şimdi televizyonda bir tutam ot gösterseniz yüz milyonlarca, yani milyarlarca ineği, öküzü o otun arkasından götürebilirsiniz. Yeter ki televizyonunuz mobil olsun. Ekran onlara dönük olsun. Onlar onu ot zannederler. Arkadan gelirler. Bir tutam ota gerek yok. Geçecek be canlarım. İnanın geçecek. Türkiye böyle yürüyemez. 1 Nisan itibariyle kendi hazırlığımı yapıyorum. Çok büyük değişiklikler bekliyorum Türkiye'de. Bu çok büyük değişiklikler bende değişikliğe sebep olur mu? Elbette olur, elbette olmalı. Hiç sakıncası yok. Yeter ki benim kendimde gerçekleştireceğim.
Değişiklikler ülkemizin ve tüm halkımızın geleceğini güzelleştirmeye yönelik olsun. Halkı 1400 sene eskisine götürmek isteyenlerle mücadele edeceğim. Halkı geleceğe götürmek isteyenlerin yanında yer alacağım. İsmi Recep olmuş, Tayyip olmuş, Erdoğan olmuş, Kemal olmuş, Özgür olmuş, olmamış, Meral olmuş hiç umurumda değil. Tekrarlıyorum, benim kişilerle derdim yok. Benim derdim, günahım, her şeyim zihniyetlerle. Zihniyetler gelişime açıksa, Atatürk ilke ve inkılaplarının Türkiye'de olmazsa olmaz şartlar konusunda herkesle hemfikirse beraber yürüyeceğiz. Muasır medeniyetler seviyesini çok rahat aşacağız canlarım. Ben güveniyorum be. 73 yaşındayım. Güzel gelecek göreceğimize güveniyorum, inanıyorum. Bakınız, Koç grubu İngiltere'nin en büyük beyaz eşya şirketlerinden birini satın aldı. İngiltere Rekabet Kurulu olumlu karar verdi. Yani satılabilir, satın alabilir dendi. Ya bu çok önemli. Koç grubu. Koç grubu evet. Bizim ya o. Ya bizim ya. Bunlar hepsi bizim ya. O patrona düşman olmanın bir anlamı var mı canlarım benim? Bu gösteriyor ki Koç grubu böyle bir satın alma risk değil. Ya da risk olmadığına karar vermiş. Bir insan bir konuda, ticari bir konuda bir konu satın almanın risk olmadığına karar veriyorsa gelecekte parlak günler göreceğine de inanıyordur. Lütfen inanın. Beraber yeneceğiz. Recep Tayyip Erdoğan'ın zihniyetini de beraber yeneceğiz. Gerekirse Recep Tayyip Erdoğan'ın zihniyetini değiştirmesi için demokrasiden taviz vermeden elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yeter ki çocuklarımız kurtulsun. Ben kendi adıma konuşuyorum. Biz finallerdeyiz. Ben final oynuyorum. Finali kaybedebilirim de çok önemli değil. Ama gelecek kuşaklar daha ligin bile başında değiller. Daha en önde, en, en, en alttalar bir üst lige çıkmak için mücadele ediyorlar. Başaracaklar. Onlar başaracaklar. Onların başarısı bize de yansıyacak. Enseyi karartmayın. Moralinizi bozmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.